Alo, bir şey mi oldu? Yok bir şey, neredesin? Ödümür patlattın ya, niye bu telefondan arıyorsun o zaman? Ya neredesin dedim. Adliye. Efendim. Bir saniye. Yenge, telefon size. Alo. Yağmur? Ne yapıyorsun sen ya? Selami'nin telefonunun ne işi var sende? Ya ne olur ne olmaz, etrafındaki herkesin numarasını yazdım. Allah'ım sana kuru. Yağmur, hemen şu işe yaramaz doktor kuzenini ara, ona ihtiyacımız var. Yaralı bir herif var ve ölemez, tamam mı? Bak, gizlice bizi hastanenin arka kapısından alsın. Parçaya mı bir şey oldu? Ya bir kez dediğimi yapar mısın ya? Oluk oluk kan akıyor. Ya kim? Beni aklayacak olan adam. Yok, soldaki ilk odada. Yok Zeynep burada. Gitti Amerika'ya kongreye gitti. Var çünkü değil mi? O zaman ne bileyim bir güvendiği arkadaşı bir cerrah söylesin bize. Bak bu herifin yaşaması lazım tamam mı? Yoksa ölürse ben aklanamam. Sen mi vurdun adamı? Doğru söyle. He ben vurdum Yağmur. Yatırımın üzerine 30 yıl daha eklemek istedim. Neredesiniz? Şile'ye hesap hemen. Ne var kızım Şile'de? Sen dediğimi yap Şile'ye git. Ben şimdi konumu atacağım oraya gelecek doktor. Kim? Hayır. Şimdi bu adam konuşursa her şey bitiyor mu? Tamam güvenilir mi kim? Ya dediğimi yapar mısın? Gider misin Şile'ye? Ben şimdi göndereceğim doktoru oraya. Ya Yağmur Allah aşkına bir şey değil. Şile'ye gidiyoruz. Yaşamayacak bu. Yaşayacak. Barbaros. Ya senden çok büyük bir iyilik isteyeceğim ama gerçekten, gerçekten çok büyük. Yani bunu yaparsan hayatım boyunca minnettar kalırım sana. E, Demiray sana bir şey bıraktı mı numara falan? Kartını vermişti. Burada. Abinle birlikte çıktıklarına göre ben onları arayıp ulaşayım onlara. Siz bu Demiray'ı hatırlıyor musunuz okul zamanlarında? Hatırlıyorum hatırlıyorum. Zaten ben de ona şaşırdım ya. Sorunlu belirtiyor. Sorunlu mu? Aha. Rahmetli Sadir'in odasını yaktı. Odasını mı yaktı? Evet. Sonra da kovuldu zaten. Yağmur arıyor. Efendim Yağmur? Ne? Yağmur ne diyorsun? Ha Ha tamam. Tamam. Ne oldu? Ne var? Şifreli bir şeyler söyledi. Bir şey olmuş. Ben sana haber vereceğim uygun bir zamanda dedi. Ben polis telsizinden öğrenirim tamam. Ben de bir şey öğrenirsem size haber veririm. Yok verme, verme Yüksel bizi dinletiyordur. Seninle karşı karşıya geldiğim zaman konuşuruz. Tamam. Ben artık sinirlenmiyorum. E, çok güzel müdürüm. Ben çıkayım mı o zaman? Çık tabii evladım. Çık. Hatta binadakilere söyle onlar da çıksınlar. Nasıl olsa bir işe yaradığınız yok. Boşu boşuna devletin suyunu, elektriğini, sifonunu kullanmayalım. Değil mi? Ben de çıkayım. Herkes çıksın. <laughs> Lan şu hale bak ya. İki kaçak adam bizim beceremediğimiz işleri beceriyor. Biz burada devletin imkanlarıyla, mazotuyla, arabasıyla, tankıyla, topuyla, tüfeğiyle Semih Karan denen adamı bulamıyoruz. Bu iki adam gidip buluyorlar, bir de alıyorlar. Ya müdürüm şimdi ha, adam dediniz biraz Ronaldo öyle Messi gibi adamlar. <laughs> Sen bir de bunların fanısın öyle mi? Ulan bana bak. Benim asabımı bozma. Suçu ve suçluyu övmekten seni şimdi nezaret attırırım ha. Yıkıl kaçından? Nereye? Ara şu demiray denen adamı. Araç teslimat işini erteledik falan diye bir şeyler söyleyin. Buyurun, çay, kahve ikram edeyim. Size zahmet olmasın, ben ararım. Hadi, çabuk! Takip edebilirler mi MKC'leri? Polisle iki ateş arasında kalmış bizim adamlar. İzlerini kaybetmişler. Semih Kağan'la iki tane mermi yedi. Yok. Ya çatamazlar onu. Civardaki bütün hastanelere baktırıyorum. Aptal değiller Ceren. Elimle koymuş gibi bulacağıma eminler. Ayrıca ben alamasam polis alır zaten. Helikopter uçsun mu civarda? Barca ve MKC'nin nereye gittiğiyle ilgili. Yok. Helikopter fazla görünmesin. Söyle Güney Kıbrıs'a insinler. Ben nasıl olsa ailenin içine girdim artık. Karısından, kardeşinden birinden öğreneceğim. Of. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.